O zaman niye?
Tam olsun o zaman. Arkadaşlar bugün
Şey demişim. Ali, o sırada sen bunları izle, oku bak.
ne var? Ya okuyamam, söylesen bana.
Beren şey demiş lan. Ondan sonra Beren de ay Nisa da şey demiş.
Hey.
Benim için kavga etmeyin.
Öyle mi dedim?
Hayır.
De.
<laughs> Demeyeceğim.
Diyeceksin.
Demeyeceğim.
Diyeceksin.
Beren şu an galiba aktif değil. Oha Beren o kadar. Ali ben anneme video.
Evet. Benim arkadaşlar ya benim şey evet. Benim arkadaşlar ya benim şey gidebiliyor canlı yayın şeyi. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Aşağı canlı yayın şeyini açtım, görüntüsünü. Altıma sıçtım. Evet. Normalde de arkadaş ekliyorum ama canlı yayın fikri olmadığı için arkadaş ekleme yazdım.
Artık atı videoları bile izlemeyecekmiş.
Kim kimin?
Nisa şey demiş çünkü.
Hı.
Em, dur. Heh. Neyse at, Beren şey demiş. Neyse atmam bir daha olur biter. Ondan, ondan sonra Nisa şey demiş. Beren bir yerinde dursan beş dakika bir şey atmasan sıra sıra izleyeceğim demiş. Ondan sonra Beren duruyorum zaten demiş. Ondan sonra illa sen de laf yetiştireceksin demiş Beren. Ondan sonra Nisa tam izlemiyorum demiş.
Hı.
Ondan sonra Beren şey demiş, şey demiş. İzlemesen de olur. Senin için önemli değil demiş. Nisa da artık değil bu saatten sonra demiş. Ondan sonra Beren de sen bilirsin demiş. Şu an Nisa yazıyor bir şey.
Evet, geri geldim. Canlı yayın kapanıp kapanıp duruyor. Bu yüzden şunu hiç küçültmeyeceğim. Sinirim bozuldu çünkü. İkide bir kapanıp kapanıp duruyor canlı yayın. Merhaba, merhaba, merhaba. Yani selam. Canlı yayın fikri yok. Bu yüzden arkadaşlık ekleyeceğim herkese.
Şimdi şey demiş. Beren ben kötü anlamda demedim demiş.
Anlayabiliyorum. Niye arkadaş kavgalarını bana anlatıyorsun peki? Çünkü ben istedim.
İsminizi ve kodunuzu yazarsanız, sus bakayım.
Ben hiç kavga şey yapamam sonra.
İsminizi ve kodunuzu yazarsanız arkadaşlarıma eklerim.
Ben oyuna giriyorum. Ben bugün hiç P K X'ye girmedim. Bilgisayar aldığımdan beri.
Ben ben de girmedim çünkü e, geçen ay film çektim.
Tutar mı?
Ben de görünmüyor yazdım. Yani zaten canlı yayında görünüyor diye biliyorum. Şunun tepesine çıkacağım. Ya çıkacağım ya. Ama istiyorsanız e, girebilirsin.
Senden mi gireyim? Online oldu bana.
Aktifim zaten. Niye bakmadan bana hemen aktif ol diyorsun?
Gene Rosis'te yapalım.
İsmim X L, kodum kırk beş yedi yüz on dört. Not alıp e, atabilirsiniz.
Benimkini de ver lan.
Senin niye veriyorum, hayırdır?
Benim de hayranlarım var. iki yüz takipçim var.
Ben senin iki yüz abonen var. Olabilir böyle şey.
Çok mutsuzum.
Bir şey diyeceğim, ben mağazaya bakmadım uzun zamandır. Bakacağım.
Hiçbir bok gelmemiş ama gelmiş de olabilir.
Bakacağım.
Ben sabah baktım çünkü.
Bakacağım ya.
Abi ni, ner, nasıl yukarı çıktın?
Hı.
Ha.
Merdiven yaptım o kadar, bir de bana soruyorsun.
Neredesin?
Neredeyim bir bak istersen.
Neredesin?
Yukarı bak.
Ha. Alsana beni.
Hayır.
Al beni.
Al beni al.
Alma sana alma.
Tamam almayacağım zaten.
Hiçbir bok gelmemiş oyuna.
Ya niye bok diyorsun anda? Değil mi bok?
Bunu kullanmaya karar verdim. Hele bak artık belirli.
Hadi iyi.
Hadi sus.
Evet, isteyen atabilir istek.
İçeride şu saçı kullanacağım.
Vallahi görünmüyor ya. Ben de karakter yapacağım.
Oh my god, my life you crazy. Götümü işeme.
Aa, ne diyorsun? Şu yüzü kullanmak istiyorum. Aldım, kullanmıyorum abi.
Oh.
Videonun içine ediyorsun ama.
Boş yapma. Ben gayet güzel şarkı söylüyorum.
Tamam, ben kötü söylediğini söylemedim ki.
Senden güzel söylüyorum.
Tamam. Etek giymek istemem, eteğim yok ki.
Bum bum. Bak neredeyse bir milyon iki yüz binim, iki yüz bin neredeyse.
Ne?
Param.
Tamam.
Kıskan.
Tamam.
Zaten milyon yüzlerde param yok.
Nerede param?
Yüz binlerden bahsediyorsun.
Yüz binlerde param yok ki benim zaten.
Ne kadar?
seksen üç bin param var. Sen bana hava, hava mı atmaya çalışıyorsun? Bak hesabın elimde çocuk, yeminle girer herkese şifresini veririm.
Yok. Hayır. Daşı praşike praşira tatarashira.
Kardeşimin gerçek yüzünü niye? Herkesin gerçek yüzünü görüyor bak. Bak görüyor musun? Bak. Bak görüyor musunuz?
Ya ne alaka ya?
Bakın görüyor musunuz?
Ben hiç kavga dinleyemem. O yüzden şeyden çıktım.
Instagram'dan.
Ha.
Eyvallah ya. Ne kavgaymış kardeşim.
Aliya bak.
Hey.
Bakma.
Çok güzel.
Ne? Güzel.
Çok güzel.
Neden öyle dedin ki?
Bir şey yok, bir şey yok.
Çıt kırıldım ama.
Çıt kırıldığını anladım. Arkadaşlar ben de yani şu an chat görünmüyor zaten. O yüzden bana arkadaşlık atabilirsiniz zaten, daha demin gösterdim. Wow, ayakkabıya bak be. Daş gibi ayakkabı, daş gibi.
Ablam niye nedense doş doş doş.
Çıtır gibiyim, taptaze, yaş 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 yaş.
Tır gibi taptaze loş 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 loş.
Bu güzel oldu mu?
Ne?
Ayakkabılar bu güzel oldu mu?
Hayır.
Çok kötüsün ya.
Ama doğruları söyledim.
Öf tamam. Bu ne? Uf, çok güzelmiş.
Hala acaba kavga ediyorlar mıdır? Bakayım mı?
Bilmiyorum.
Bakayım mı?
Arkadaşlar isimlerinizi, kodunuzu yazarsanız arkadaşlık atabilirim de ben de şu an chat sıfır görünmüyor.
Şu an yaptığım karakter güzel oluyor mu?
O yüzden ya. O yüzden bana istek atabilirsiniz. Şuradan görünüyor zaten ismim.
Yeah.
Yonim.
Accelerator.
Yonim.
Bekle ben bir bak. Çünkü şu etkinlik biletindeki
Şu arkadaşım bu arada.
daha hala kavga devam ediyormuş. Bum bum geliyor.
Bunu kuzenlerle beraber çekildik.
Oha mesajları mesajları silmiş.
Defneli. Defne.
He pardon.
Selamun ella.
Hyunjin yollamış bunu.
O beş kişi olmuşuz.
Oo, direkt konuşmayı kesmişler.
İyiyim. İyiyim.
Gireceğim senden.
Teşekkürler. Arkadaşlar görünmüyor mu strawberry? Bunu da arkadaşlık atalım yani görünmüyorsa da. Bence aşağı inelim. Her canlı yayın kapanabilecekmiş gibi bir vibe var. Ay, ortada kaldım, inemiyorum. Teşekkürler. Dediğim gibi adım kodum bu şekilde. Arkadaşlık atabilirsiniz.
Yeni paket mi almış?
Kim kim ha?
Rozet istiyor. Paket almış ama hangi paket?
Paket.
He, ayakkabının paketini almış. Bu arada karakterim nasıl?
Ha, doğum günümü kutluyor. Teşekkürler.
Kedi çok özür dilerim.
Hmm.
Ay yorganın, yorganla kapladım yere yatıyor. Bum bum geliyorum. Ali karak
Aa, geçmiş doğum günün kutlu olsun dedi. Şimdi anladım.
e, Ali Ali karakterim nasıl?
Şey, dediğim gibi arkadaşlık atabilirsiniz. Ha, tamam artık karakterini bana sorma güzel dedim.
Demedin öyle bir şey.
Evet tamam ya.
Görüyor musun? İspiyoncusun tam da.
Ben niye ispiyoncu oldum şimdi? Allah Allah, görüyor musunuz beni iki dakikada ispiyoncu ilan etti kardeşim. Oo, kulaklığı varmış köpkesinin. Köpke.
Hoş geldin.
Elimle gösterince olmayacağı için.
Dedim.
Delphine. Bu arada ismi güzelmiş şimdi. Bayağı iyi geldi. Bayağı iyi geldi. Bilgisiyim. Ah şekerim benim. İyi. Çoğu yorumunuzu görmedim büyük ihtimal. Affedersiniz. Çünkü ben de yorumlar görünmüyor.
Yeni verdiğim kaslı örgüçlü deve.
Kaslar güçlü deve sen mi verdin?
Evet.
Sen mi ona verdin, o mu sana verdi?
Ben ona verdim. Benim bazen petlerim silinmiyor.
İyi de ben doğum günümü kutlamıyorum da neyse.
Sildiğim petler geri geliyor.
Sırf doğum günüm için avatar mı yaptınız? Ayıp.
Hayat boş, Melis'le koş.
Yani ayıp değil, ayıp değil. İyi bir şey. Kötü bir şey değil.
Onda Hanks de duruyordu galiba.
Evet, günler.